Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 17. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu yapacağım inşallah. Tabii başlamadan önce ne yapıyoruz? Euzu Besmele ile başlıyoruz. Bakın dikkat edilmesi gereken yerler var. Boğaz harfleri, incelik vesaire. <clears throat> Başlıyorum. Boğazdan Z, peltek ve ince. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Hemen başlayalım. Bakın ince başlıyor. Sonra kalın devam ediyor. Ve a. Bakın başlıyorum. Ve kâletil yehûdü. Bakın hü uzatıyor. Neden? Sonrasında harfi med var. Yani hareketsiz vav var. Yani burada aslında ne oluyor? Med-i tabi tecvidi ortaya çıkıyor. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Yani şöyle harekeli bir harften sonra çokça şey görürsünüz. Hareketsiz elif, hareketsiz vav veya hareketsiz y görürsünüz. Bunlar geldiğinde öncesindeki harf bir elif uzatılıyor arkadaşlar. Yani bu hareketsiz harfleri gördüğünüzde öncesindeki harfi bir elif uzatıyorsunuz. Buna da meddi tabi tecvidi deniliyor. Yani en basit tecvid aslında çokça var Kur'an'da. Şimdi ben çok fazla bunları söylemiyorum. Çünkü çok çok fazla var. Ve çok basit bir uzatma tecvidi olduğu için çok söylemiyorum. Devam ediyorum. Yehudü, dü ince, dü. Leysetin. Bakın L buradaki L'dir. Hatırlayın şöyle bir pratik kural söylemiştim. Yukarıdan inen çizgi sola bağlanıyorsa bu L'dir. Eğer ki yukarıdan inen çizgi kökünde hiç bağlanmıyorsa veya sağa bağlanıyorsa bu elif harfidir. Yani buradaki L sola bağlandığı için. Leysetinne derken bakın burada ne var? Şeddeli nun var. Şimdi şeddeli nun varsa ne yapıyorduk? Bir elif miktarı tutuyorduk. Hatırlayın şöyle bir kural vardı. Nun ve mim harfi şedde alırsa tutuluyordu. Burada da tutacağız. Tinne. Şimdi burayı ne diye okuyacağız. Çünkü ince bir harf. Sonra kalın sağa geliyor. Yani ince kalın geçişi var. Dikkat edeceğiz. Tinne sara, nesara. Bu şekilde ra bir elif uzatıyor. Bakın çeker var. Devam ediyorum. Boğazdan ale, ale bu şekilde. Bakın burada saat durağı var. Durak var yani. Duracağım. Şimdi nasıl duruluyor? Şöyle. Leysetin nesara ale şey. Bu şekilde. <clears throat> Yani sonrasında bakın elif harfi var. Yani bu iki esre aslında elifin. Yani şu küçük elifin. Şimdi küçük elifin ama durak var. Ne oluyordu durak olunca? Son harf cezimli gibi oluyordu. Dolayısıyla burada cezimli elif oluyor o zaman. Şimdi öncesinde de cezimli y var. O zaman ne oluyor? Şeyi hem buna bağlıyoruz hem buna bağlıyoruz. Nasıl okunuyor? Şeyi bu şekilde. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın devam ediyorum. Ve ince, sonra <clears throat> yine K kalın olarak geliyor. Ve kal, K bir elif uzatıyor. Sonrasında hareket elif var. Ve kaletin Nesara. Bakın ince, kalın ve tutuyoruz. Nun ve mim harfi şedde alırsa tutulurdu. Nesara. Devam ediyorum bakın. Leysetil yehudü. Bakın hü ince, dü ince. Yehudü. Ale boğazdan, boğazdan. Ale şeyin ve. Bakın burada ne var? Tenvin var. Dolayısıyla mutlaka tecvid var. Şimdi tenvinden sonra gelmiş ve. O zaman burada idgamı meal gunne tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Gunneli şekilde katacağız. Yani şey in ve, in ve bu şekilde. Şey in ve hüm bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Ve hüm yetlûnel kitab. Bakın şimdi burada durak var ve durdum. Şimdi burada iki tane tecvid ortaya çıkıyor. Birincisi şu. Şimdi bakın T'den sonra hareketsiz elif var. Yani harfi met var. Ve duracağım için son harfte cezimli oluyorsa ne oluyor? Burada bir uzatarak duruyorum. Kitab. İşte bu aynı ayet sonunda olduğu gibi bir durma oluyor. Dolayısıyla burada medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Yani bir elif miktarı uzatarak duracağım. Bu medde arız tecvidi. Niye bir elif miktarı? Çünkü hadr usulünde okuyorum. Şimdi ikincisi de şu. Şimdi bakın burada B harfi var. B harfi kalkale harflerinden birisi. Eğer ki cezim alıyorsa o zaman kalkale oluyordu. Şimdi burada da duracağım için B cezimli olduğu için burada kalkale tecvidi de ortaya çıkıyor. Dolayısıyla nasıl okunacak? Hafif bir vurgulanacak sonu. Kitab bu şekilde. Devam edelim. <clears throat> İnce bakın ince peltek Z var. Kezalike kalın kalellezine bakın peltek ve ince Z, peltek Z ince çeker işareti almış bir elif uzatıyor. Unutmayın. Kalellezine la la bakın buraya bir lam elif harfi gelmiş. Bir elif uzatıyor. Şimdi lam elif harfinde şöyle bir bilgi vardı hatırlayın arkadaşlar. Şimdi lam elif harfi iki harften meydana geliyor. Lam ve elif. Ortadan ikiye ayırdığınızda sağda kalan kısım lam harfi, solda kalan kısım elif harfi. Şimdi bu hareke üstün lam harfine ait. Yani şu burada okunan lam harfi sağda kalan. Şu sonrasındaki hareketsiz elif ise bir elif uzatmaya sebep oluyor. Dolayısıyla lam elif harfi böyle geldiğinde yani cezim üstün aldığında bir elif miktarı uzatılıyor. Devam ediyorum. La ya ya boğazdan ya lemune. Devam ediyorum. Bakın peltek S var. Misle kavlihim. Durak var durdum. Kavlihim durdum. Bakın burada Allah lafzı var. Şimdi Allah lafzı kalın mı okunacak, ince mi okunacak? Arkadaşlar kural değil de şöyleydi. Eğer ki öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa kalın okunuyor. Yani burada üstten bağlanıyor. Evet kalın okunuyor. Peki alttan bağlansaydı o zaman Allah lafzı ince okunacaktı. Burada kalın okunuyor. Neden? Çünkü üstten bağlanıyor. Ancak Allah lafzını kalın okuyacağız diye öncesindeki harfin harekesinin şeyinden de mahrecinden de ödün vermeyeceğiz. Bakın burada F ince bir harf. O zaman ince okuyacağız. Allah lafzı kalın ama F ince. Fellahü. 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 Bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Yah boğazdan yahkümü ince harflere dikkat. Yahkümü beynehum. Devam ediyorum. Beynehum yevmel kıyameti.
Bakın devam ediyorum. Pek bir tecvid çıkmadı şu ana kadar. Kıyameti fîmâ. Ancak uzatmalara dikkat edin. Bak fi uzatıyor. Niye çeker var? M uzatıyor. Niye? Sonrasında hareketsiz elif var. Bu bir elif miktarı uzatmalara dikkat edin. Yani bunların hepsi aslında meddi tabi tecvidi ama ben söylemiyorum. Hem çok fazla olduğu için hem en basit tecvid olduğu için çok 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 geldiği için söylemiyorum. Devam edelim. Fîmâ kânû fîhî. Hi. Bakın burada ne var? H zamiri adlı bir ders vardı. Hatırlayın 7 dakikada Kur'an öğren, 7 dakikada Kur'an öğren adlı eğitim serimde H zamiri adlı bir ders vardı. Orada şöyle bir şey söylemiştim. Bu H harfi bazen uzatılıyor, bazen uzatılmıyor. Şimdi nerede uzatılıyordu? Eğer ki H'den öncesindeki harf harekeli ise, yani öncesindeki harfin harekesi var mı yok mu? Bu önemli. Varsa H uzatılıyor. Eğer ki öncesindeki harfin harekesi yoksa o zaman H uzatılmıyor. Şimdi burada öncesindeki harfe bakıyoruz. Harekeli mi? Hayır. O zaman buradaki H uzatılmıyor. Yani fi, hi. Hi deyip geçeceğiz. Fihi yah. Bakın boğazdan yah telifün. Bakın bir elif uzatarak durdum. Neden? Çünkü şimdi ayet bitti ve ben de duracağım. O zaman ne oluyor? Medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Ve hadır usulünde okuduğum için bir elif uzatarak duruyorum. Devam edelim bakın. Ve ince. Men derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Elif harfi. Bu ne? O zaman ne tecvidi oluyor? İzhar tecvidi oluyor. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Men e. Men e. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve men ez. Bakın burada güzel bir okuyuş var. Ne? Şimdi şu cezimli harf ne? Peltek ve kalın za. Za. Şimdi E de öncesindeki E de ince bir harf. İnce kalına bağlanıyor ama peltekliği de tabii unutmuyoruz. Ev. Ev. Bu şekilde. Ev. Lemü. Devam ediyorum bakın. Mi ince sonra şeddeli mim var. O zaman ne yapacağız? Bir elif miktar tutacağız. Hatırlayın mim ve nun harfi şeddeli olursa bir elif miktar tutuluyordu. Devam edelim. <clears throat> Mimmen. Men derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Gunneli bir şekilde şununu mime katacağız. Şöyle. Mimmem mena'a. Memme. Memme. Bu şekilde. Memmena'a. Boğazdan. Devam ediyorum. Mesacidallahi. Del, bakın D ince, Allah lafzı kalın. Dellahi. Bu şekilde. Allah lafzı niye kalın? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Dellahi. En derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonrasında ne gelmiş? Y harfi. Ötre almış, Y olmuş. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Gunneli şekilde katacağız. Yani şöyle. Eyyü. Eyyü. Bu şekilde. Devam edelim bakın peltek Z'ye bağlanmış cezimli şekilde. En yüz. En yüz.
Kero, K ince ra kalın. Kero, fi, hes, hes. Bakın H sine cezimli olarak bağlanmış. Hes, mühü. Bakın buradaki hü uzatıyor. Ne uzatılıyor. Neden? Çünkü hatırlayın ana kural neydi? Öncesindeki harf harekeli ise uzatılıyordu. Öncesindeki harf hareketsizse uzatılmıyordu. Burada harekeli olduğu için öncesindeki harf hü uzatılacak. Mühü. Devam ediyorum. Ve se a, a bir elif uzatıyor. A boğazdan. Neden? Çünkü çeker işareti var. Bakın dikkat edin. A bu şekilde. Devam edelim bakın. Fi bir elif uzatıyor. Çeker var. Harabihe, harabihe bu şekilde. Şimdi bakın ü diye başlayacağım. Sonrasında hareketsiz vav olduğu için normalde bir elif uzatmam gerekiyor. Ancak altında bir kural var. Dikkat edin. Ne yazıyor? Gasr yazıyor. Yani uzatma demek bu. Uzatmayacaksın demek. Neyi uzatmayacaksın? Bunun üstü, hemen üstündeki harfi. Yani şu ü'yü uzatmayacaksın diyor. Bu uyarıyı dikkate almalıyız. Dolayısıyla bu ü'yü asla uzatmamalıyız. Uzatmadan geçiyoruz. Şimdi devam edelim. Üle, l derken bakın burada uzun med işareti var. Şimdi uzun med işareti varsa bir uzatma tecvidi vardı. Sonrasında ne gelmiş? Küçük elif. O zaman burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğum için iki elif miktarı uzatmam gerekiyor. Yani ülaike mâ kâne lehum. Devam ediyorum bakın. Lehum en. En derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y harfi. O zaman burada <coughs> idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Gunneli bir şekilde katacağız. Yani en yed, en yed, yed derken bakın burada D kalkale harflerinden birisi. Ve cezim aldığı için kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapacağız? Hafif bir ağızdan vurgulayacağız. Yed, yed bu şekilde. Hu boğazdan, lü ince, hulü, he, he derken bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Ve hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatacağız sadece. Hulü, he, illa, illa. Bakın bu L de uzatıyor. Niye? Çünkü bu şedde ve üstü neye ait? Şu lam elif harfinde iki harften meydana geliyor demiştim ya lam elif harfi. Şu sağdaki lam harfine ait. Soldaki şu hareketsiz elif bir elif uzatmaya sebep oluyor. Dolayısıyla bu L uzatılıyor. İlle. Devam edelim. Ha derken bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğum için iki elif miktarı uzatmam lazım. Yani şöyle. Haifin, haifin, fin derken bakın çeker var. Uzatıyorum. Sonra da durak gelmiş ve duracağım için ne oluyor? Son harf cezimli gibi oluyor. Ve uzatarak durduğum için medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bir elif miktarı uzatmam lazım. Çünkü hadır usulünde medde arız bir elif miktarı uzatılır. Devam edelim bakın.
Lehum fid dünya. Bakın burada çok güzel ince bir tecvid var. Yani istisnai bir tecvid var. Şimdi fid dünya derken şimdi burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Tamam. Sonra ne gelmiş? Y. Şimdi normalde cezimli nundan sonra y gelirse idgam-ı meal gunne tecvidi oluyordu. Oluyordu. Ancak şöyle bir şey var. Şimdi fid dünya. Dünya kelimelerinde bir de sınvanun diye bir kelime var. Onu da ileride gelince göreceğiz. Dünya kelimelerinde idgam meal gunne olmuyor. Olması gerekirken olmuyor. Niye? Bunun şeyi var, teorik kuralı var ama ben hızlıca söyleyeyim. Şu nunla y aynı kelimede olduğu için meal gunne olmuyor. Dolayısıyla burada ne tecvid ortaya çıkıyor? Yani şöyle bir tecvid adı söyleniyor buna. İshar kelime-i vahde. Yani tek kelimelik ishar adı veriliyor. Dolayısıyla burada meal gunne değil de ishar tecvidi uygulanıyor. Yani direkt okunacak. Dünya, dünya bu şekilde. Direkt nü, aynı ishar yapar gibi. Dünya bu şekilde. Devam edelim. Bakın boğazdan h, sonra z ince ve keskin. Hız, yün. Yün derken burada ne var? İki ötre var. Mutlaka tecvidi var. Sonra ne gelmiş? V. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Nasıl okuyacağız? Bağlayacağız gunneli bir şekilde. Hız, yün ve. Yün ve. Bu şekilde. Devam ediyorum. Ve lehum fil. Bakın fil şu cezim neye ait? Şu lam elifin lamına ait. Şu çeker neye ait? Şu lam elifin elifine ait. Fil ahira h boğazdan ahirati boğazdan aze bakın a boğazdan sonra peltek ve ince z. Azabün. Bün derken bakın iki ötre var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ayn. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Direkt okunacak. Nasıl okunacak? Direkt okunacak. Bün azim. Bakın a boğazdan sonra peltek ve kalın. Z. Z. Bu şekilde. Zim. Bir elif uzatarak duruyorum. Niye? Şimdi ayet bitti. Ben de duracağım için meddi arız tecvidi ortaya çıkıyor. Hadır usulünde okuduğum için sadece bir elif miktarı uzatacağım. Devam ediyorum bakın. Bakın ve ince lillahi Allah lafzı ince okunuyor. Neden? Çünkü alttan bağlanıyor. Niye alttan bağlanıyor? Allah lafzının bir öncesindeki harf şu başındaki lam harfi kabul edilir. Bakın burada esre var. Dolayısıyla bu alttan bağlandığı için yani Allah lafzına alttan giriş yapıldığı için Allah lafzı burada ince okunacak. Velillahi hil buraya bağlanıyor. Velillahil meşriku. Bakın ri. Burada ri diye okunuyor. Yani ince. Hatırlayın Hükmü Ra adlı bir ders yapmıştık. Orada demiştim ki Ra harfinin şöyle bir ana kuralı vardı. Eğer ki harekesi üstteyse kalın okunuyor. Harekesi alttaysa ince okunuyordu. Yani burada ince okunacak. Meşriku, ri ince, ku. Devam ediyorum. Vel, vel, mev. Bakın m ince, sonra boğaz harfi. Mev. Ri ince, mev, ri bö, ri bö. <coughs> Devam edelim.
Fe eyneme. Bakın buradaki uzun çizgi sağa bağlanıyor. O zaman ne oluyordu? Elif harfi. Yani buradaki elif harfi. Fe eyneme tüvellü. Devam ediyorum bakın peltekse sonrasında da şeddeli mim gelmiş. Şeddeli mim gelirse ne oluyordu? Bir elif miktarı tutuluyordu. Hatırlayın nun ve mim harfi şedde alırsa tutuluyordu. Önemli bir kural. Fesemme. Fesemme. Vec derken bakın burada şu kelimede iki tane önemli kural var arkadaşlar. Bakın birincisi şu. Şimdi cim harfi kalkale harflerinden birisi. Kalkale tecvidin harflerinden birisi. Şimdi bu harf cezim alırsa ne oluyordu? Kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. O zaman burada kalkale var. Yani hafif bir ağızdan vurgulayacağız. Vec, vec, vec bu şekilde. Hü derken şimdi buradaki hü'yü uzatacak mıyım? Aslında uzatıp uzatmama mevzusuna hiç girmiyor. Çünkü hü burada Allah lafzına bağlanılıyor. Yani bu konuya hiç girilmiyor. Çünkü sonrasında şeddeli bir şekilde Allah lafzına bağlanıyor. O zaman direkt hüllah deyip geçeceğiz. Yani vechullah. Bakın hü ince bir harftir. Şimdi Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden? Öncesindeki harf üstten bağlanıyor. O zaman Allah lafzı kalın okunuyor. Şimdi Allah lafzını kalın okuyacağız ama öncesindeki harfi de kalın okumayacağız. Çünkü hü ince bir harftir. Yani vechullah, hü ince, Allah lafzı kalın. Hullah bu şekilde. Şimdi devam edelim. Bakın şeddeli nun var. Bir elif miktarı tutacağız. İnnallâhe. Allah lafzı var burada. Ne, kalın mı okunuyor? Evet. Neden? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Onun için kalın okunuyor. İnnallâhe ve ince ve si'un. Un derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ayn. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Yani un, un, a, un, a bu şekilde. Vasi'un alim. Bakın bir elif uzatarak durdum. Ayet bitti, durdum. Onun için medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Bir elif uzatarak duruyorum. Ve hadır usulünde okuduğum için sadece bir elif uzatmalıyım. Daha fazla uzatamam. Alim bu şekilde. Bakın V ince başlıyor. Sonra K kalın. Yani ince kalın geçişlerine dikkat edin. Bunlar tertilin önemli kuralları. Ve kalütte. Bakın sonra K'dan sonra kalından sonra bir anda ince harf geliyor yine. Ve kalü bu şekilde. Lü bağlanıyor. Ve kalütte haze. H kalın, Z peltek, Z ince. Peltek Z Allah lafzına bağlanıyor. Üstten bağlandığı için Allah lafzı burada kalın okunacak. Ama peltek Z'nin mahrecinden ödün vermiyoruz. Yani okunuşundan ödün vermiyoruz. İnce bir harfi olduğu için ince okunacak. Ve peltek. Yani baştan alıyorum bakın. Ve kâlüttehazallahu zellahu zellahu bu şekilde. Devam edelim. <coughs> Ve ince veleden derken şimdi burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Sin harfi gelmiş. O zaman burada ne var?
şey var. İhfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa tecvidini uygulayacağız. Şimdi diyeceksiniz ki burada durak var, durmayacak mıyız? Şimdi lam elif durağında şöyle bir kural var. Yani ben şunu söyleyeyim. Hatırlarsanız 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serimde ben Duraklar isimli bir ders yapmıştım. Orada şöyle bir şey demiştim. Yani lam elif durağında. Lam elif durağında normalde durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Yani mümkünse durulmaması gerekiyor. Onun için ben de durmadan devam etmeye çalıştım. O zaman burada tecvid ortaya çıkıyor. İhfa tecvidi ortaya çıkıyor. Yani ne yapacağız? Şöyle. Veleden süb. Den süb. Süb derken bakın burada B harfi gelmiş ve cezim almış. O zaman burada ne var? Kalkale tecvidi var ve hafif bir vurgulayacağız dudaktan. Süb, süb. Devam ediyorum. Ha, ne, ne. Bakın duracağım, durak var. Son harf ne oluyor duracağım zaman? Cezimli oluyor. O zaman böyle duracağız. Ne. Devam ediyorum. Bakın bellehü derken burada iki tane önemli kural var. Bakın bellehü. Şimdi hatırlayın, birincisi şu. Burada idgam-ı misleyn tecvidi var. İdgam-ı misleyn. İdgam-ı misleyn tecvidinin tanımı neydi? Bir harf cezimli olup sonrasında aynı harf harekeli olarak gelirse burada idgam-ı misleyn tecvidi var demektir. Peki ne oluyordu idgam-ı misleyn gelince arkadaşlar? Şimdi burada bakın iki tane lam var. Yani bir bu, ikincisi bu. İki tane ama idgam-ı misleyn tecvidini uygulamak demek bunları ayrı ayrı okumayacaksın. Tek bir harf gibi okuyacaksın demek ve tek bir harf gibi okuyacaksın ve şeddeli gibi okuyacaksın demek. Yani bu şekilde uygulanıyor. Yani şöyle bellehü, bellehü bir harf gibi ve şeddeli gibi. Bellehü bu şekilde. Buradaki hü de uzatılıyor. Neden? Çünkü öncesindeki harf harekeli. O zaman uzatılıyordu. Devam edelim. Bellehü. Bakın m ince, m fis semavati. Uzatmalara ve inceliklere dikkat. Vel erdu. Bakın burada çok güzel kural var. Şimdi burada ra harfi ne yapılacak? Kalın okunacak. Neden? Hatırlayın, ra harfi cezimli ise öncesindeki harfin harekesine bakılır. Üstten bağlanıyorsa ra kalın. O zaman burada kalın okunacak. E'den ödün vermiyoruz ama E ince, ra kalın. Er, er. Bu şekilde. Şimdi durak olduğu için son harfli cezimli oluyor. O zaman burada hafif bir burnun sesini vereceğiz. Yani şöyle. Erdu, erdu, erdu. Bu şekilde. Devam edelim bakın. Küllün derken bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Lam harfi gelmiş. O zaman burada idgamı bila gunne tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapacağız? Gunnesiz bir şekilde katacağız. Yani küllüllehü, lüllehü, lüllehü, lüllehü bu şekilde. Küllüllehü, hü uzatılıyor burada. Neden? Hatırlayın ana kural neydi bu h'de? Öncesindeki harf harekeli ise uzatılıyordu. Hareketsizse öncesindeki harf o zaman uzatılmıyordu. Burada harekeli olduğu için öncesindeki harf uzatılıyor. Lehü devam edelim. Qanitün, tün. Bakın bir elif uzatarak durdum. Neden? Çünkü medde arız tecvidi ortaya çıkıyor ve hadır usulünde bir elif uzatılıyor. Qanitün bu şekilde. <coughs> Devam edelim. Bedi'usse, boğazdan S ince.
Semavati vel erbu. Erbu. Bakın bu şu üsttekinin aynısı. Vel erbu. Burada da aynı, burada da aynı. Dolayısıyla aynısı burada da geçerli. Az önce söyledim. Böyle okunuyor. Erbu. Devam edelim. Bakın V ince. Sonra peltek Z var. O da ince. Ve ize kada, kada, da derken bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada meddi munfasıl tecvidi var demektir. Meddi munfasıl. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğum için bir elif miktarı uzatacağım sadece. Daha fazla uzatamam. Bir elif. Ve ize kada emran, emran. Ran derken <coughs> bakın burada tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? F. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? İhfa uygulayacağız. Emran fe. Ran fe inne derken bakın burada ne var? Şeddeli nun var. Hatırlayın kural neydi? Mim ve nun harfi şedde alırsa bir elif miktar tutuluyordu. Yani burada bir elif miktar tutacağız. Yani şöyle. Fe inneme, fe inneme bu şekilde. Y ince, U kalın. Bakın ince kalın geçişlerine dikkat. Yekulu, yekulu, lü uzatmıyor. Yekulu. Bakın sonra lehü, hü uzatılıyor. Neden? Ana kural neydi? Eğer ki hü'den öncesindeki harf hareket, yani şu harften öncesindeki harf harekeli ise uzatılıyordu. Ancak bundan öncesindeki harf hareketsizse uzatılmıyordu. Burada uzatılıyor. Lehü, kün, kün derken cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? F. O zaman ne tecvidi oluyor? Burada ihfa tecvidi oluyor. Ne yapacağız? İhfa uygulayacağız. Kün, feye, kün, kün. Uzatarak duruyorum. Niye? Ayet bitti ve ben de duracağım. Uzatarak durduğum için medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Hadır usulünde okuduğum için sadece bir elif miktarı uzatacağım. Devam ediyorum bakın. <coughs> Ve ince, sonra K kalın, sonra L ince. Ve kâlellezîne peltek z ince. Ve kâlellezîne la ya boğazdan ya L uzatıyor bir elif, unutmayın. La ya'lemûne. Devam edelim. Lev la. Bakın L burada da aynı şekilde. Hatırlayın böyle bir kural var. Tekrar söylüyorum. Lam elif harfi üstüne alırsa bir elif uzatılır. Bunun sebebini söyledim. Okunan şu lam harfidir. Sonrasında şurada hareketsiz elif var. Bu uzatmaya sebep oluyor. Hareketsiz elif uzatmaya sebep oluyor. L uzatılıyor. Levle. Devam. Yükellimünellahu. Bakın Allah lafzı kalın burada. Neden? Öncesindeki harf üstten bağlanmış. O zaman kalın okunuyor. Ama ne ince bir harf olduğu için ne olacak? İnce okunacak. Nellahu. Devam edelim. Ev, te, te. Bakın burada cezimle elif var. O zaman nasıl okunuyor? Böyle. Te, te bu şekilde. Ti, ne, ne. Bakın burada ne var? Uzun met var. Yani bir uzatma tecvidi var. Sonrasında ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var demektir. Hadır usulünde okuduğum için sadece bir elif miktarı uzatacağım. Yani ev, te, ti, ne, e, ye. E uzatıyor, çeker var. Sonra ne gelmiş arkadaşlar bakın.
Şimdi durak var. Durak olduğu için bu iki ötüre komple gidiyor. Yani buraya cezim geliyor. Hatırlayın bir de şöyle bir kural vardı. Şu harf gelirse son harf olarak şu iki noktada iptal oluyordu. Dolayısıyla burada iki nokta iptal oluyor. İki ötüre iptal oluyor. Buraya sadece bir cezim geliyor. O zaman cezimli H varmış gibi oluyor. Yani o zaman böyle duruluyor. E, Y. Bu şekilde. Devam edelim bakın. Peltek Z'ye dikkat. Kezalike kâlelle. Bakın K kalın, L ince. İnce kalın geçişlerine çok dikkat edin. Bunlar tertilin güzellikleri, incelikleri. Kâlellezîne min derken bakın cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ka. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Peki nasıl okunacak? Min kablihim. Bakın burada <laughs> yani burada görünmeyebilir. B harfi var. Kalkale harflerinden birisi. Cezim alınca burada kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Peki ne yapılacak? Hafif bir dudaktan vurgulayacak. Neden dudaktan vurgulanıyor? Çünkü B dudak harfi. Kab, kab bu şekilde. Min kablihim. Him derken bakın burada idgam-ı misleyn tecvidi var. Nasıl anladık? Hatırlayın idgam-ı misleyn kuralı neydi? Bir harf cezimli olup sonrasında aynı harf harekeli olarak gelirse orada idgam misleyn oluyordu. Burada da bakın mimden yapılmış bir idgam misleyn var. Ve mimden yapılınca bir elif miktarı tutuluyordu idgam misleyn. Yani şöyle okunuyor burası. Kablihimmi. Himmi bu şekilde. Burada da peltek S olduğu için dikkat ediyoruz. Misle kavlihim bu şekilde. Devam ediyorum bakın. Teşebehet kulübühüm. İnce kalın geçişlerine dikkat bakın. Ku kalın sonra ince. Kulübühüm. Devam. Bakın burada D harfi gelmiş. Cezim aldığı için kalkale tecvidi ortaya çıkıyor. Hafif bir vurgulayacağız. Kaydı, kaydı, bey. Bakın dikkat edin. <coughs> Şimdi iki tane şedde var. Kafa karıştırmasın. Çok kolay aslında okuması. Sadece şunun harfi şeddeli olduğu için burada tutmaya dikkat edin. Beyyennel. Beyyennel. Bu şekilde. Ayati li kavmin. Min derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y harfi. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Nasıl okuyacağız? Şöyle gunneli bir şekilde katacağız. Miye. Tabii y'ye katıyorum. Bakın aradaki ses yani bu kaydırma y'nin üzerinden olacak. Li kavmi li kavmi yuqinun yuqinun. Bir elif uzatarak durdum. Neden? Ayet bitti ve medde arız tecvidi ortaya çıkıyor. Bir elif uzatıyorum. Çünkü neden bir elif miktarı? Çünkü hadır usulünde okuyorum. Devam edelim. İnne derken uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif. O zaman burada medde munfasıl tecvidi var. Hadır usulünde okuduğum için sadece bir elif çekmeliyim. Daha fazla uzatamam. Ama şuna da dikkat edin. Nun harfi şedde almış. O zaman tutulacak. İnne eru. Bakın bu tertilin inceliği çok güzel. Ra burada kalın okunacak. Neden? Öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Yani ra harfi cezimli ise öncesindeki harfin harekesine bakılır. Üstten bağlanıyorsa kalın okunur ra harfi. Eğer alttan bağlansaydı o zaman ince okunacaktı. Ancak buradaki e ince bir harftir. Yani elif harfi ince bir harftir. İnceliğinden ödün vermiyoruz. Ra kalın, e ince. Erru. Erru. Bu şekilde.
Selnâke. Erselnâke. Devam ediyorum bakın. Bil hakkı. Bak şu ha'ya boğazdan dikkat. Bil hakkı. Devam edelim. Beşiran. Ran derken tenvin var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ve. O zaman burada idgamı mealgune tecvidi var demektir. Peki nasıl okuyacak? Şöyle. Ran ve. Beşiran ve. Bu şekilde devam ediyorum. Ve nezi, peltek zi ve çeker var. Bir elif uzatıyor. Ve neziran. Ran derken tenvin var. Sonra ne gelmiş? Ve yine idgam mealgune var. Bakın lam elif harfi var. Daha önce söyledim. Lam elif harfinde durulmaz. Durulsa bile geriden alınarak devam edilir. Her halükarda burayı birleştireceğiz. Dolayısıyla ne yapacağız? İdgam mealgune tecvidi uygulayacağız burada. Ran ve bu şekilde. Ran ve la la. Bakın lam elif harfi var. Hatırlayın neydi kural? Lam elif harfi üstüne alırsa tutuluyordu. Çünkü şu sağdaki lam okunuyor. Soldaki hareket elif okunmuyor. Devam edelim bakın. Ve la tüs'elü. An derken bakın burada cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Elif. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Peki ne yapacağız? Direkt okuyacağız. An, e. An, e. E derken bakın burada şimdi elif harfi ince. İnce bir harf. Sonra kalın harf olan sağ gelmiş. Yani nasıl okunacak? Dikkat edin. Else. Else. Tabi uzatma falan yok. Uzatıyorum gibi düşünmeyin. Direkt else. Ama e ince sağ kalın. Else. An, else. Habil. Bu şekilde habil. Cehim. Bakın C ince. Him. Boğaz sesi. Bakın dikkat edin. Him. Bu şekilde. Bir elif uzatarak duruyorum. Neden? Çünkü durak ayet var. Ayet bitti ve meddarız tecvidi ortaya çıkıyor. Neden bir elif uzatıyorum? Çünkü hadır usulünde okuyorum. Cehim bu şekilde. Sadakallahu azim diyoruz. Bu sayfayı bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.